Herkese tekrardan merhaba. Bugün size bahsetmek istediğim olay bana iki milyon T L kazandıran ürün ve bu iki milyon T L'yi kazanmak için yaptığım pazarlama tekniklerinden biraz bahsetmek istiyorum sizinle. Uzun uzadıya biraz konuşmak istiyorum. Öncelikle hepinizin beklediği şey olan ürünü göstereyim. Uzatmayayım bu konuyu daha çok. Ürün bu arkadaşlar. <laughs> Ürün plastik bu arada. Ürünün hiçbir olayı yok ve ben buna böyle bir varyasyon ekledim. Ekstra olarak böyle bir şey var. Bu, bu bayağı güzel bu arada. Bunu yani, e, hiçbir müşterim bundan memnuniyetsiz kalmadı. Sağ olsunlar. Hatta üç dört kere alanlar da oldu çok fazla. Ama bu plastik, bunu pek önermiyorum satmanızı eğer satacaksanız. Öncelikle bunu kazanmak için ve bunu yapmak için, e, seçtiğim sektör hediyelikti. Bunun eksileri var ve bunun artıları var. Öncelikle artılarından başlayayım. Müşteri kandırılmak ister. Eğer ticaret yapıyorsanız, yani hatta bunu en iyi yapan İstanbul Top, İstanbul Tahtakale'ye gidin ve ya da İstanbul işte Eminönü'ne gidin ve orada yemek yemek isteyin. Genelde bir tavuk pilav üç yüz beş yüz liradır. Ama adam size öyle bir yaklaşır ki işte sen bizdensin, sana yüzde on indirim, kardeşimsin sen benim, gel tatlı bedava falan filan. Sen orada ne oluyor lan, tavuk pilav yersin. Yerken de ulan üç yüz lirayı nasıl ödeyeceğiz diye düşünürsün. Ya bunu en iyi <laughs> yapan da oradaki, e, ticaretle ilgilenen insanlar. Ama genelde özellikle Türk insanı kesinlikle kandırılmak istiyor. Duymak istediği şeyleri hediyelik sektöründe ona söylerseniz ve ona gösterirseniz muhtemelen o sizden o ürünü alacaktır. E, ve hediyelik sektöründeyseniz eğer verebileceğim tavsiyelerden bir, ürünün fiyatını çok yüksek tutmayın. Ya benim şahsi görüşüm, benim denemelerim ve yanılmalarım doğrultusunda en çok dönüşüm hediyelik sektöründe üç yüz elli ila dört yüz T L arası. Bu eskiden iki yüz elli T L'ydi ben bu ürünü satarken. iki bin yirmi yılında satmaya başladım. iki bin yirmi bir yılında marka D M S'e yedi ve marka kapatıldı ne yazık ki. Ondan sonra devam ettik yani farklı işlerle, bir ton farklı işlerle, farklı işbirlikleriyle tabii ki. Ama dediğim gibi eğer hediyelik sektöründe iş yapıyorsanız ve, e, alanınız buysa müşteriyi kandırmanız gerekiyor. Bunu da nasıl yapabilirsiniz? Reklamlardaki teklif ve reklamlardaki kreatiflerle kandırmanız gerekiyor. Ben size bu ürünün kreatifini ekleyeceğim şimdi. Bakın. Ürün plastik ama kreatifte öyle bir gözüküyor ki ürün. Sanki ya onu almazsa gerçekten pişman olacakmış gibi ve işte kreatiflerinde de bahsettiğimiz kelimeler genelde cümleler şu oluyor. Aşkınız kötü mü gidiyor? Bunu alırsanız daha güzel gidecek. İşte sonsuz aşklar için sonsuzluk gülü. Hayatınızda sonsuz bir aşk elde etmek için sonsuza kadar solmayacak güller şimdi sizinle. İşte e, müşteri soruyor ürünün maddesi ne, plastik mi? Bu biraz kalpazanlığa girebilir ama ben bunu böyle yorumlamıyorum. Biz şey diyorduk mesela. E, Hindistan'dan gelen bir toz var içinde. <laughs> Çok özel bir toz falan diyorduk. Müşteri hadi be yüz lira to- tozlu yüz liraya çiçek ha hemen alayım falan yapıyordu. Ama Çin'den bu bana bir liraya geldi arkadaşlar. bir lira yirmi kuruşa falan geldi. Bu. Evimde hala üç bin tane var bu arada. İsteyen varsa <laughs> verir.
Gerçi önemli değil. Ya istesem satabilirim ama bununla uğraşacak vaktim yok ne yazık ki. Belki Şubat ayına doğru, hatta size Şubat ayına doğru e, bu tarz ürünleri satmanızı çok öneriyorum. Hediyelik olsun, işte aşk olsun, kutu olsun. Hatta şu andan itibaren Şubat ayına hazırlanabilirsiniz. Önümüzde işte anneler günü, babalar günü, yeni yıl, işte sevgililer günü, birçok cirolarınızı yüzde üç bin yükseltecek gün var ve bunları kaçırmayın. Eğer e-ticarete başlamadıysanız alttaki linkten kursumu alabilirsiniz ve ya da Discord adresimize gelip ücretsiz olarak bir şeyleri öğrenebilirsiniz. Kimseyi geri çevirmiyoruz. Ama bir şekilde bir şeye başlamanız gerekiyor. Onun dışında nasıl ilerledi derseniz, sağlam ve yavaş ilerledim bu markada. Ve bence bir markanın e, yapılması gereken, bir markada satışların arttırılması için yapılması gereken şeylerden birisi de bu. Sağlam ve emin adımlarla ilerlemek. Çünkü şey diye düşünülüyor genelde. Eğer benim bir milyon T L'm varsa, yani atıyorum bu ürünü satıyoruz, sen de satıyorsun, ben de satıyorum. Sen iki yıldır satıyorsun, ben yeni başlamışım. Senin günde reklamların bin T L, ben diyorum ki ben bu ürüne yeni girdim ama iki bin T L reklam harcaması yaparsam muhtemelen rakibimi geçerim. Ama bu işler gerçekten öyle olmuyor. Eğer sektörde sizden daha uzun süreli biri varsa ve hala aktif olarak satış yapıyorsa demek ki bir şeyleri çok doğru yapıyordur ki o hala aktif olarak satış yapıyordur. Ve siz ilk gününüzden, ilk haftanızdan, ilk ayınızdan onu geçmeniz çok zor. O yüzden onu asla ama asla rakip olarak görmeyin. Onu bir arkadaşınız, bir dostunuzmuş gibi görün ve pazardaki rekabeti güçlendirip sizin satışlarınızı arttırabileceği potansiyeliyle o rakip firmaya bakarsanız aslında sizin de üretkenliğiniz daha fazla oluyor. Yani e, benim kursiyerlerim özellikle ya da benim arkadaşlarım bunu çok yapıyor. İşte rakibi küçümsemek. Ya bu zaten bilmiyor. İşte bu no interest giriyor. İşte bu scale etmeyi bilmiyor belli ki. Bunun satışları düşmüş diyor. Ama dediğim gibi yani bir marka belli bir zamandan beri aktif olarak piyasada hacim büyütebiliyorsa bir şeyleri emin olun doğru yapıyordur. Ve o adamı geçmeniz gerçekten çok zor. O yüzden ticarette, hediyelikte yapabileceğiniz ve düşünebileceğiniz tek şey kreatif olacak. Yani bu ürünü pazarlayabilirsiniz. Bakın bu ürünü ben de alırım. Bu ürünü işte benim ailemden insanlar da alır. Arkadaşlarım da alır. Olay bu değil. Bu ürünü nasıl herkese aldırabilirim? Yani bu ürünün bir kitlesi var. Sevgililik kitlesi olsun atıyorum. Hediye kitlesi olsun. Bu üründen hediyelik kitlesi atıyorum beş milyon. Yani hediyelik kitlesinin hacmi beş milyon. beş milyon kişi hediyelikle ilgileniyor. Siz beş milyonun içinden elli bin kişiye, o kitlenin içinden elli bin kişiye satış yaptınız. Ama işte geriye kalanları biraz da hedeflemeniz gerekiyor. Retargeting yapmanız gerekiyor. Retargeting nedir? Yeniden hedeflemedir. Yani e, Benim karşıma çıktı bu ürün. Ben bir müşteriyim ve ben bunu beğenmedim. Siz diyorsunuz ki iyi bak burada beğenenler var. Ben onlara gideyim, ben onlara satayım. Bu aslında yanlış bir düşünce. Asıl olay şu. O müşteri neden bunu beğenmedi? O müşteriye nasıl bir teklifle gelirsen o müşteri bunu beğenir ve o müşteri dönüşüme getirir. Daha sonra zaten o müşteri, o müşteri sipariş verdikten sonra geri kalan tek şey o ağı büyütmek oluyor. Yani hiç sıfır sipariş, bir buçuk ay sonra bin sipariş, ekstra olarak tekrardan reklamlarınız açık, siparişler gelmeye devam ediyor. Buradan yirmi otuz tane günde sipariş gelirken hedefleyeceğiniz iki şey var. Birincisi, nasıl daha üretken olup yirmi otuz siparişi daha çok arttırabilirim? Hangi pazarlama stratejileriyle çalışabilirim? Nasıl bir reklam büyütebilirim? Nasıl scale etmeliyim? Dik scale mi etmeliyim? İşte yatay scale mi etmeliyim? Bütçemi arttırmalıyım? Duplicate yapıp reklam setini mi çoğaltmalıyım? Bunun hakkında biraz kafa yormanız gerekiyor. Ya aslında eskiden bu işler daha çok böyleydi. Yani eskiden e, reklamda hedef kitlen iyiyse, teklifin iyiyse, ortalama bir sistem varsa, e, ortalama bir reklam metnin varsa genelde satış alıyordun. Çünkü rekabet sıfırdı. Yani biz bu işi yaptığımızda Türkiye'de toptancılar vardı. Ve aptal aptal yastıklar getiriyordu. iki üç tane büyük köklü marka vardı. iki üç tane farklı girişimci vardı. Biz onlarla böyle bir camia oluşturup bir şeyler satıp pazarlamaya çalışıyorduk. Ama şu an olaylar böyle değil yani. Eğer bir şey satmak istiyorsanız, ki hala satmak çok kolay. Eğer bir şey gerçekten satıp o üründen kar etmek istiyorsanız onun üstüne gitmelisiniz. Ve o insanlardan farklı olmanız gerekiyor. Bu işin zor kısmı burada. Yani bu işe belli bir mentalinizi ayırmanız gerekiyor. Belli bir düşünceni ayırmanız gerekiyor. İşte nasıl zengin oldum? İşte farklı düşünüyordum. Ne, neyi farklı düşündün? İşte asıl olay o. Siz neyi farklı düşünebiliyorsunuz? Ya da benden farklı nasıl pazarlayabilirsiniz ya bu ürünü? Yani bunu bir düşünün. Ya da bu mikrofonu, ya da bu kulaklığı, ya da bunu, ya da onu, ya da şunu, her şeyi. İşte bunu bir cevaplandırdığınızda, bu kafanızda yavaş yavaş bir şeyleri oturtmaya başlandığında genelde siz iyi bir ticaretçi olarak çıkıyorsunuz bu işin sonunda. Ticaret yapmaya başlayan insanlara da ilk önerdiğim şey şu oluyor. İşte nasıl başlıyorum, başlamalı mıyım, bu iş bana göre mi falan. Tamamen üretken olup olmadığınızı bir kontrol edin ve daha sonra eğer yenilikçi olup olmadığınızı kontrol edin. Eğer daha sonra bu iş böyleyse kesinlikle bu iş size göre. Çünkü dediğim gibi eskiden e, bir şeyler yanlış da olsa sipariş alabilip para kazanabiliyordunuz. Ama şu an her şeyin çok iyi olması gerekiyor. Çünkü çok fazla rekabet var. Rakip firmalarınız her şeyi çok iyi yapıyor. Bir müşterinin siz mi o mu diye tercih etmesinin sebebinde gerçekten sizin bir artınız olması gerekiyor. Buna kafa yorduğunuzda bu paraları çok rahatlıkla kazanabiliyorsunuz. Bu sistemi çok rahatlıkla oturtabiliyorsunuz.
Konumuza geri dönelim. yirmi otuz tane sipariş geliyor. Hali hazırda bin tane de göndermiş olduğunuz sipariş var değil mi? Şimdi bu yirmi otuz siparişi nasıl yükseltirim diye kafa yordunuz ve gerçekten de yükselttiğinizi varsayıyorum. Daha sonra buradaki bin kişiye biraz odaklanmanız gerekiyor. Neden mi? Çünkü bin tane insan size bunu aldıysa onlara bir mail atıyorsunuz ve diyorsunuz ki bakın siz bizim işte bin birinci müşterimiz olduğunuz için size bu ikinci ürünü elli T L indirimle veriyorum diye bir mail atıyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Daha sonra e-mail marketing yapıyorsunuz. Daha sonra yarın sabah uyandığınızda normalde dün on bin lira olan cironuz, örnek veriyorum, yarının da on, on iki bin, on üç bin lira falan çıkmış olacak. Ve eğer bunu güzel yaparsanız bu aylık ortalama olarak size yüzde yirmi, yüzde otuz bir büyüme hacmi sağlıyor. Ve bu yıllığa vurulduğunda çok ciddi bir mevduat yapıyor. Ama işte yeni girişimcilerin ya da yeni marka sahiplerinin dikkat etmediği en saçma, en kötü şey e-mail marketingi ya da bir müşteriye bir daha ürün pazarlama kısmında bir bilgilerinin olmaması. Çünkü şey kafasıyla bakılıyor genelde. Eğer ben o adama bir şey pazarladıysam ikinciyi pazarlamama gerek yok, yeterli. Ben zaten alacağımı aldım. Ama işte asıl bilinmeyen konu, ona bir şeyler pazarladığın zaman gerçekten bir marka oluyorsun. Çünkü o hedef kitle bir, bir gün bitecek. Çok iyi bir pazarlamacısın. beş milyon e, hedef kitle var. beş milyonun beş milyonlara sattın. Ama hepsi mutsuz. Kim alacak senden bir daha? Marka bitti. Tamam belki yüz milyar dolar kazandın, eyvallah, bayağı mutlusun. E marka bitti. Ya devamı yok yani bunun. bir milyon lira kazandım. Müşterilerim mutsuz. Devamı yok bunun yani. Adın kötüleniyor, işte şikayet vardı, bir ton şikayet. Ya bu dediğim muhabbet de aslında şuna geliyor. Müşterilerinizi memnun edin. Çünkü yani bu benim de başlarda çok e, sıcak bakmadığım bir olaydı. Ama eğer müşterilerinizi memnun ederseniz, eğer o müşteri sizden aldığı için size bir teşekkür mesajı iletirse, emin olun siz o atıyorum bu ürünü doksan liraya sattınız. doksan liradan fazlasını kazanmış olacaksınız. Güvenin bana. Ekstra olarak şöyle bir muhabbet var. Türkiye'de ne yazık ki müşterileri memnun edemiyorsunuz. Yani yarım saat önce siparişi alan bir müşteri size gelip sizi dava edeceğim. Benim babam savcı, siz bana ürünü göndermediniz diye size ters yapabiliyor. İşte bunun için de dediğim gibi gerçekten sağlam bir mentale ihtiyaç var. Sağlam bir anlayışa ihtiyaç var. Kafayı yememeye ihtiyaç var ki güzel bir ticaretçi olun. Onun dışında başka neyden örnek verebilirim? Ürün çeşitliliği. Sadece bu ürünle başladım. Ortalama olarak ilk ayda yüz bin lira olsun satışım. Örnek veriyorum. Bu ürünü ekledikten sonra ikinci ay yüz elli bin liraya çıktım. Bunun bayağı varyasyonları var bu arada. Ekledikçe, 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 ekledikçe büyüdü. Çünkü müşteriye seçim hakkı sunuyorsunuz. Yani müşteriye karşılaştırma metriği veriyorsunuz ve unutmamanız gereken şeylerden biri de müşteri her zaman ortadakini seçer. Ve sizin de müşterilere eğer çoklu ürün satıyorsanız bu tarz bir pazarlama stratejisiyle yaklaşmanız gerekiyor. Yani şöyle. Sizin satmak istediğiniz ürün bu.
Müşteriye ikinci bir şıkkı veriyorsunuz. Bu bundan daha ucuz. Müşteriye bir de pahalı seçenek veriyorsunuz. Şu üçünü müşteriye satmak istiyorsunuz. Ama size bu üçünden en çok kar bırakan bu olsun. O zaman bu ortaya gelir. Sıralama değişir. Ya da bu olsun. Bu ortaya gelir. Sıralama değişsin. Bu olduğunu varsayıyorum. Bu ortada müşteriye üç tane teklif verdiniz. Bu teklifler nasıl olursa müşteri en ortadakini alır. Ben size söyleyeyim hemen. Tamamen fiyat ve algı. Müşterinin algısını ortadakine yöneltirseniz, müşterinin fiyat olarak e, mantık bazını ortadakine yöneltirseniz muhtemelen müşteri size en fazla para kazandıracak seçeneği seçecektir. Çünkü bu insan psikolojisinde böyledir. İnsanlar her zaman en pahalı değil de hem en pahalı ikinci tercih alır. Yani örnek olarak bunu restoranlar çok yapar mesela. yüz bin liraya tavuk pilav koyar, seksen lira et koyar, otuz liraya da işte atıyorum şey koyar. Ee, kebap koyar. Ya da şöyle de düşünebilirsiniz bunu. Bir menü yapıldı. Restoranda bir menü var. Ayran otuz lira ama et ekmek ayran alırsanız o ayran beş liraya denk geliyor. İnsanlar da şöyle düşünüyor. Abi ben salak mıyım ya otuz lira ayrana vereyim. Et ekmek ayran içeyim şurada. Ayran beş liraya gelir. Et ekmek zaten aynı fiyatta. Hop dersiniz. Çok iyi. Ama burada kendini akıllı sanan müşteri yerine aslında burada gerçekten pazarlamayı bilen işletme sahibi cebine daha fazla para sokmuş oldu. Yani müşterilerinizi böyle ufak triklerle satılmak istenen ürüne yönlendirebilirsiniz. Ee, ekstra olarak bahsedebileceğim bir şey yok ne yazık ki. Facebook reklamları, Shopify paneli vesaire herkes biliyordur zaten. Eğer bu konularda eksiğiniz varsa bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Çünkü bunlara video çekmek isterim. Bilgilerimi sizinle aktarmak, size paylaşmak isterim. Beni de Instagram'dan takip edip ücretsiz olarak soru sorabilirsiniz. Şurada Instagram adresim. Discord adresimiz, adresimiz şurada. Discord'a gelip ücretsiz olarak soru sorabilirsiniz. Videodan çıkış burada. Beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bilgilerle kalın. Doğru bilgilerle kalın. Temiz bilgilerle kalın. Size gerçekten bir şey dayatmaya çalışan insanların pis düşünceleriyle, pis ticari akıllarıyla ticari hayatınızı devam ettirmeyin. Çünkü pazarlama, şirketleşmek, markalaşmak bu kadar kolay şeyler değil. Biraz daha derine inmek lazım. Hepinizi çok seviyorum. Sevgilerle.